Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni inayeti, huzur ve saadeti üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Kainatın Efendisi Gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ruhu pak eline, ehl-i beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizi, ana baba bütün geçmişlerimizi, sevdiklerimizi, ruhlarını, affı mağfiretlerini, hayatta olan nazımının ruhaniyetine. Elhamdülillah. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. <clears throat> Hazreti Ebubekir zamanında Bizans'a karşı yapılan Yermük Savaşı, sahabenin ölüm üzerine coştu diye tasvir ettiği bir şiddete geçiriyordu. Kumandan Ubeyde bin Cerrah kendinden 6 kat fazla düşman karşısında ordusunun metanetini korumaya çalıştığı sırada İslam mücahitlerinin arasından bir genç fırladı ve şöyle haykırdı: Ben Resulullah'ın yanına gidiyorum. Var mı benimle ona bir mesaj ulaştıracak olan? Ebu Ubeyde hiç tereddütsüz cevap verdi. Git ve benden selam söyle. De ki Allah ve Resulüne vaat ettiği, Allah ve Resulüne vaat ettiyse, ne vaat ettiyse onu bulduk, başkasını değil. Evet, Allah ve Resulü ne vaat ettiyse onu bulduk, başkasını değil de. Yani biz razıyız. Bize ne vaat edildiyse razıyız. Memnunuz Allah Resulünden. Allah'tan memnunuz, razıyız. Resulullah'tan memnunuz, razıyız. Bu imanın kemalatı, olgunluğu değerli kardeşlerim. Allah bizleri de ey Allah'ın Resulü senden memnunuz, hoşnutuz, razıyız diyerek fiil ve söz. Tabii sözler demek kolay. O Efendimizin razı olduğu halakanın içine girecek salih amelle İnşallah razı olmayı da Rabbim bizlere nasip eylesin. Ve ahire davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme Rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Subhanekallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh.
Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi şey'in fil ardı ve la fis-semâ ve huves semû'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil. Allahu ekber celalik. Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için El Fatiha.